Her içilen Ektam ürününün bu memlekete ait bir hikayesi var. Biliyor musunuz? Pepsi, 7 Gün, 7 Up, Fruko, Şarjır ve Fruity'yi kendimiz üretiyoruz. Ektam Kıbrıs, Kıbrıs Türk halkı için dünya markası ürünlerini 1981'den beri bu topraklarda dünya standartlarında üretmeye devam ediyor. Ektam Kıbrıs Limited yaptığı yatırımlar, yaratmış olduğu istihdamla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalkınmasına bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da katkı koymaya devam ediyor. TS ISO 9001-2000 Kalite ve Yönetim Sistemi, TS ISO 22000 Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi, TS 4080 Ürün Kalite Belgesine sahip Ektam gücünü Kıbrıs Türk halkından alarak hizmet ve katkılarını büyütmeye devam ediyor. Ektam Kıbrıs Limited.